T R T senin propagandanı az bile yapıyor. Samimiyetimle söylüyorum, az yapıyor. Şimdi veriler elimizde, bir hafta içerisinde bizden on beş kat fazla kendisinin propagandasını yapmış. T R T kendi başbakanının, genel başkanının propagandasını yapsın, yapmasın demiyorum. Çünkü onun kendini temizleyebilmesi için daha çok anlatmasına ihtiyaç var. Daha çok kendisini halkın huzurunda ifade etmesine ihtiyaç var. Her gün özel kanallar da onu anlatsın. Radyolar onu anlatsın. Gece gündüz onun propagandasını yapın. Bir şey demiyorum. Tek bir tek isteğim var. İki saat benimle karşılıklı canlı yayına çıksın, gazeteciler bize soru sorsun. Sadece bunu yapalım. Sadece bunu istiyorum. Bakın önümüzde yirmi gün var. Bütün devlet senin olsun. Mal mülk senin olsun. Ata uçağı, ana uçağı sana feda olsun. Helikopter sana kurban olsun, azdır bile. T R T senin kölendir, gece gündüz çalışsın. İki saat benimle canlı yayına çık. Önünde prompter olmasın, arkanda danışmanların sana fısıldamasın. Seçeceğimiz gazeteciler. Sen öner, ben önereyim, diğer aday önersin. Objektif olarak bizlere soru sorsun, halk dinlesin. İki saat. Ondan sonra hiçbir propaganda da yapmayacağım. Miting yapmayacağım, televizyonlara çıkmayacağım. Söz veriyorum. Daha ne istiyorsun? Daha ne diyelim? Bunu yapamayacaksan Çankaya'da yetmiş altı milyonun Cumhurbaşkanı nasıl olacaksın? Daha iki adayla bir araya gelip Türkiye'nin sorunlarını tartışamayacaksan sen yarın yetmiş altı milyonla nasıl diyalog kuracaksın? Sen daha bizimle el sıkışmayı, bizimle selamlaşmayı kendine zulüm sayacaksan sen herkesin Cumhurbaşkanı nasıl olacaksın? Bak açık çağrı yapıyorum. Yürek ister. Cesaretten söz etmiyorum. Sevgi ister, yüreğinde sevgi ister en azından. Bütün halkı sevmek kolay bir iş değil. Herkesi kendi kimliğiyle sevmek kolay bir iş değil. İnsani değerlerin yüksek olmasını gerektirir. Halk başkanı olmak kolay bir iş değil. Sen bazı konularda uzman olabilirsin. Biz bazı konularda senin uzmanlığına, ustalığına yetişemeyebiliriz. Hiç yetişmek de istemiyoruz. Asla senin uzman ve usta olduğun konularda uzmanlaşma niyetimiz de yok. Biz öyle aman aman çuvallarla odalar dolusu uzmanlık alanı yaratalım istemiyoruz. Öyle bir derdimiz de yok.
Ama kendine güveniyorsan bunu yapmalısın. Üç adayla iki saatlik canlı yayına çıkalım. İstediği soruları bize sorsunlar. Öyle senin görevlendirdiğin gazeteciler, senin önceden verdiğin soruları ve önceden verilmiş cevapları bir senaryo, bir tiyatro oyunu olarak sunduğu televizyon programlarından söz etmiyorum. Ayıptır. O gazetecilere de ayıptır. Başbakanın karşısına çıkıp gazeteci sıfatıyla önceden kendilerine verilmiş soruları soruyorlar. Gazeteciliğin basın ahlak kurallarının ayaklar altına alınmasıdır bu. Utanç vericidir. Halkın başkanını seçiyoruz ya. Beş yıl halkı yönetecek başkan olacak. Bırakın da insanlar her şeyiyle tanısınlar. Bırakın da insanlar her yönünü iyice anlasınlar, ölçsünler, biçsinler, ona göre karar versinler. Kolay değil. Beş yıl yetkilerimizi ona devredeceğiz halk olarak. O halde bırakın kimin namal olduğunu halk iyi anlasın. Buna